Çanakkale için ne oluyor lan? He alarmmış. Kapatayım bari. Ding. Tamam. Ee, şimdi ilk önce üstümü değiştirmem lazım. Sonra parka gideceğiz. Doğru. Parka gitmeyecektik lan. He parka gideceğiz. Doğru doğru. Bunu giyeceğim. Ama şimdilik bu. Bari ablamı uyandırayım. Abla. Ay sessiz olalım. Sessiz olalım. Ya sessiz olacağım ya. Abla lan ne oluyor? Abla sadece ben uyandırdım ya, bir şey olmuyor. He tamam tamam. <laughs> Ben bir an eve hırsız girdi, girdi zannettim. Ne? Hırsız mı girdi? Nerede lan benim sopam? Nerede lan benim sopam? İyice kafayı yedi bu. Neyse ben uyuyorum. Abla eve hırsız girmiş. Nerede lan? Nerede? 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 Hani? Hani? Heh. Ben, ben bunu bunu bununla döverim valla. Abla şaka yaptım. Hay şakana ben. Neyse. Niye herkes sonra uyuyor ya? Neyse şunları kapatayım. Kapanmıyor lan. Neyse tabletimi alayım. Annem annem bu yere koymuş tabletimi. Anne bugün parka gidecektik. Hmm, kızım ya. Anne ama bugün parka gidecektik ya. Kızım niye tabletini yere atıyorsun? Parka gideceğiz işte. Tamam tamam parka gideceğiz. Su üstümü bir değiştireyim, kahvaltıyı yapalım öyle gidelim olur mu? Tamam. Hadi sen aşağı in, çizgi filmini izle. Tamam. Tamam ben de üstümü giyineyim. Bunu giymeyeceğim. Ben bunu giderken giyerim. Şunun arkasına geçeyim de. Tamam. Kızım sen daha inmedin mi? Hayır. Seni bekledim. Anne geldik mi? Yok gelmedik kızım hadi. Gel. Sen şurada dur. Çizgi filmimizi izle. Anne o zaman niye beni bu yere getirdin anne? Aç şunu. Bu değil. Bu da değil. He. Ben de şurada kahvaltı... Lan dolap boş. Hihi bu oyun da çok güzel ya.
Kızım hadi kahvaltı zamanı. Geliyorum anne. Şunu da kapatayım. He tamam. Kapattım. Şimdi gidebileyim. Şunu da kapatayım. Lan ne oluyor? Heh. Anne bu neyin tabağı nerede? Boş ver. Yemeğini ye. Anne ama ablam ne? Aa doğru. Ben gidip şey yapayım. Hala yiyor musunuz ya? Hadi uyan Mehmet. Hmm. Ne oldu ya? Hadi aşağı. Saçının bonesini tak bari. Saçın, sonra saçın dökülüyor. Tamam. Sen de o kızımı uyandır. Kızım. Melisa. Hmm, ne oldu ya? Hadi kahvaltıya. Tamam üstümü değiştireyim baba sen çık. Ben iki dakika değiştireyim şurada. Tamam. Kızım hadi uyan. Hadi uyan. Hmm, ne oluyor ya? Hadi kahvaltıya. Tamam. Kızım sen nerede giyindin? Hehe ben hızlıyımdır. Hehe. Ben de üstümü değiştireyim. Lan. Şu perdeleri aç. Lan. Tamam. Kızım nerede? Yani Elisa. Hmm, aşağıda. Kızım anne geliyor mu gelmiyor mu? Geliyorum baba. Lan buraya mı konulur? Heh. Bu bisiklet de burada ne arıyorsa artık. Geldim. Tamam hemen iki dakikada yemeğimizi yiyelim çünkü ben de çok heyecanlıyım. Tamam size de göre şeyler buluruz.
Tamam, yemeğimizi yedik. Ben şimdi iki dakika üstümü değiştireyim. Ee, hemen geliyorum babacık. Geldim. Hadi çıkıyoruz. Tamam. Evin anahtarı nerede? Evin anahtarı yok lan. Tamam. Gelin hadi. Kapıyı kapatalım. Lan ne oluyor? Şu kapıyı da kapatalım. Gidiyoruz. Hadi kızım birazcık hızlı ol. Hemen orayı açıyorum efendim. Hehe, ben ilk önce geçtim. Ya niye kapatıyorsunuz? Allah Allah ba. Biz sanki bir şey dedik. Neyse. Lan. Heh. Aa, anne bunu oynayalım mı? Oyuncak kazanıyoruz lütfen. Şu renkli olan çok çok tatlı görünüyor. Tamam. Kiminle oynayacaksınız? Tabii ki de ablamla. Tamam. Hadi. Durun. Heh. Başlayın. Ana. Ya. Çok az kalmıştı. Al hadi senin olsun. Gerçekten mi? Evet. Yuppi yuppi. O zaman buna da binelim. Ama boy ölçümü var. Ya. Boyum yetmiyor. Olsun zaten amca yok. Gel gel. Biz de bineceğiz kız. Tamam binin. Dur dur. Heh. Ben tek başıma mı bineceğim? Evet. Yuppi! Çok eğlenceli. Eğleniyor mu lan? Ben birazcık korkuyorum gibi. Bu kadar mı? Lan ne oluyor? Lan midem bulandı. Bence çok eğlenceli. Abla midem bulanıyor. Abla midem bulanıyor. Tamam tamam iniyoruz. İniyoruz tamam. İnin.
Hadi gel başka yere gidelim. Bu yere geldik, bu yere geldik. Hadi hadi hadi. Tamam. Hadi. Lan yürüsene. Buna bineceğiz. Tamam, hemen durduruyorum. Binin. Ama çocuk binemez. Sen kim oluyorsun da benim er- kardeşime karışıyorsun lan? Balık kafa. Neyse siz gidin. Gel abla. Heh. Ben tek başıma binerim. Lan bu kim? Senin bakalım. Yay! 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 Yo, çok güzel. Çok eğlenceli lan. Neyse tamam, dur dur. Lan bu neden duydu? Evet arkadaşlar, bu videomuzu sevdiyseniz abone olup like attıysanız görüşürüz. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.